Merhaba arkadaşlar, bugün size geçtiğimiz günlerde interneti biraz kasıp kavuran bir haberden bahsedeceğim. Aslında birçoğunuz da bu haberi okuyup bize Instagram hesabımızdan bu konuda bir video istediğinizi dile getirdiniz. Ben de bu yüzden cuma sabahı erkenden kalkıp akşamına video yetiştiriyorum aslında. Bu haberde Koreli bir otomotiv firması olan Hyundai'nin debriyajsız manuel vitesli bir araba çıkarttığı belirtiliyordu. Yani araçta iki tane pedal var. Bir tanesi gaz, bir tanesi fren. Debriyaj pedalı bulunmuyor ama yana baktığınız zaman araç bildiğiniz düz vites. Yani vitesi sizin atmanız gerekiyor. İşte bugün size bu teknoloji nasıl çalışıyor? Otomatik vitesten farklı mı yoksa sadece kozmetik olarak konulmuş bir vites kolu mu var orada? O çoğu arabada bulunan direksiyondaki pedalları alıp bir vites şeklinde kenara mı koydular? Avantajları neler, dezavantajları neler ve yeni keşfedilmiş bir teknoloji mi? Bunlardan bahsedeceğim. Aslında ilk olarak yine Koreli bir otomobil firması olan Kia'nın Sone aracı için iki bin yirmi Auto Expo fuarında Kia Hindistan tarafından tanıtıldı bu konsept. Bu fuarda da oldukça ilgi çekti aslında debriyaj pedalı olmayan düz vites bir otomobil. Zaten Kia ile Hyundai'nin ortaklığını düşündüğünüz zaman aynı teknolojiyi Hyundai Venue modelinde görmek de açıkçası şaşırtıcı değil. Bu teknolojiye kendileri Intelligent Manual Transmission yani I M T, yani akıllı manuel şanzıman, akıllı düz şanzıman diyorlar. Ve bünyesinde şanzıman kontrol ünitesi olarak geçen bir elektronik kontrol ünitesi bulunuyor. Bu kontrolcü aracın hızını, motor devrini, yol koşullarını, kullanım koşullarını devamlı olarak gözlemliyor. Aslında çok benzer bir teknolojiyi Formula bir şanzımanlarında da görüyoruz. O şanzımanlar da vites değişim süresini minimuma indirebilmek için bütün bu bahsettiğim sürüş parametrelerini devamlı olarak kontrol ediyor ve vitesi değiştirme aralığına geldiğini düşündüğü zaman kendini hazır tutuyor sürücünün vites değiştirme isteğine karşı.
Crossing the line in Austria to the start of the lap, uphill into turn one, very good for braking, very sharp apex though, which makes it tricky to use the curb and unsettles the car a bit for, for traction, for exit. Important to use everything you have on exit on up to the sausage curb.
Bu bahsettiğimiz I M T teknolojisinde de aynı şekilde sizin kullanışınızı, aracın dinamiklerini göz önünde bulunarak şanzıman sizin muhtemelen vites atacağınız aralıkta kendini vites atmaya hazırlıyor. Ve kendisi hazır beklerken siz elinize vitesi atıp vites kolunu hareket ettirmeye başladığınızda bir sensör otomatik olarak sürücü vites değiştiriyor uyarısını bu kontrol ünitesine yapmış oluyor. Kontrol ünitesi bu uyarıyı alır almaz hidrolik bir motor debriyajı sizin yerinize ayırıyor. Yani pedala ihtiyaç duymadan otomatik olarak debriyaj ayrılmış oluyor. Böylece siz vites değiştirebiliyor oluyorsunuz. Yani baktığınız zaman bu sistemde hala bir debriyaj var. Tek farklı olan şey aracın içinde bir debriyaj pedalı yok. Yani bunu sürücü kontrol etmiyor. Bu elektronik olarak kontrol ediliyor. Yine böyle baktığınız zaman aslında düz vites yani manuel şanzımanla birebir hala aynı teknoloji. Tek fark o pedalı sizin yerinize elektronik kontrol ünitesinin kontrol ediyor olması. E böyle baktığınız zaman zaten sistem dişli kutusu olarak bir manuel şanzıman. Sadece içinde ekstra olarak bir kontrol ünitesi ve elektronik grup bulunuyor. Yine işte bu yüzden fiyatlandırma aralığına baktığınız zaman manuel şanzımandan daha pahalı ama otomatik şanzımandan daha ucuz bir opsiyona satılıyor. Ve Kia ve Hyundai'nin dediklerine göre Bu sistemin en büyük avantajları birincisi trafikte şehir araçlarında kullanırken konforu arttırmak. Sürekli sol bacağınızla debriyaja basıp çekmenizi artık engellemek. Bunu aracın kendi kendine halletmesi. İkinci olarak da bir manuel şanzıman kadar verimli olduğunu, hatta bu değişimleri kendisi ayarladığı için kavramaya daha az zarar verdiğini, kavramanın daha uzun ömürlü olacağını söylüyorlar. Ama bir yandan da benim bakış açımı sorarsanız ekstra bir elektronik kontrol ünitesi ve sensör grubu eklendiği için potansiyel bir arıza çıkma olayı bunda daha fazla olabilir. Araç tamamen çıkıp insanlar denediği zaman bunun doğru olup olmadığını göreceğiz. Yani özet olarak baktığınız zaman otomatik şanzımandansa manuel şanzımana daha yakın komple sistem olarak. Peki bunun başka dezavantajları olabilir mi? Bu teknoloji yeni keşfedilmiş bir şey mi? Aslında bunun cevabı hayır. bin dokuz yüz doksanlarda İsveçli Saab firması neredeyse birebir aynı teknolojiyi Sensonic ismiyle denemiş. Yine aynı şekilde bir kontrol ünitesi sürücünün kullanım şartlarını, aracın dinamiklerini göz önünde bulunduruyor ve vites atmaya kendini hazırlıyor. Sürücü vites kolundan vitesi değiştirdiği zaman kendi kendine debriyaja basıp kavramayı ayırıp vitesi atıp kavramayı geri birleştiriyor.
Saab, or to give them their full name, Svenska Aeroplan Aktiebolaget, have always had a reputation for ingenious engineering. They've developed turbocharger technology, cut down exhaust emissions and pushed up safety standards. But their latest innovation seems a tad strange. They've got rid of the clutch pedal but kept the five-speed manual gearbox. This might look like any ordinary Saab nine hundred, but it's not. This is a special Sensonic gearbox. It's not an automatic, it's not a manual, it's a hybrid. Basically, the Sensonic's thirty-two bit microprocessor monitors your engine revs, and when it thinks you're about to change gear, it sends a message to the clutch control activator. The Sensonic then engages the clutch, you select the gear you want, and just drive. It's hard to get your head around, but the Sensonic really does think for you. It uses similar technology to Formula One cars, electronically monitoring and reacting to engine speed and movements of the accelerator and gear stick.
Neredeyse baktığınızda aynı teknoloji, tek fark bundan yirmi yıl önce gerçekleşiyor olması. E bu durumda da eskiden bazı dezavantajlar yaşanmış ve günümüzde de bunların yaşanmayacağının aslında bir garantisi yok. Birincisi, motorun kendini hazırlamadığı bir aralıkta siz vites atmaya çalışırsanız tepki süresi o kadar hızlı olmayacaktır. Yani beklenmedik hareketler yaptığınızda, örneğin düz yolda giderken, düz sabit bir hızda giderken bir anda hızlanmak istediniz ve vites küçültmek istediniz. Burada tepki süresi standart hızlanırken vites atmaya göre daha yavaş olacaktır. Yine bu eski Saab araçlarda mesela park ederken birden geriye aniden takıp ilerlemeye çalıştığınızda yokuştaysanız öne doğru aracı çok fazla kaydırıyormuş. Bu gibi beklenmedik durumlarda böyle dezavantajlara sebep olabiliyormuş.
To find out just how successful the system is, we did an extended road test on the nine hundred. Driving in town and country conditions, we clocked up over six thousand miles in just two months.
Over that time, we built up a real picture of what it's like to live with the Sensonic. Some of it good, but some of it bad. Sometimes you need a quick burst of acceleration to get you out of trouble. If you're in a manual, it's easy to drop a gear, feed the clutch in and accelerate. But with the Sensonic, we sometimes got a jolt because you can never predict a hundred percent where the biting point is. On the plus side, if you spend a lot of time stuck in traffic jams doing stop-go city driving, you'll notice how easy the Sensonic is. It really is a very relaxing drive. And out of town, the Sensonic gives you a chance to get involved with the nine hundred Turbo's mega performance in the way an automatic never could.
Günümüzde tabii ki teknolojinin gelişmesiyle bunlar aşılmış olabilir. Dediğim gibi bunu deneyip görmemiz gerekecek. Zaten zamanında Saab bu sistemi kullanırken de çok fazla tutmamış ve tekrar piyasadan kaldırmışlar bu yüzden. Ben geneline baktığım zaman görebildiğim en büyük avantaj bir otomatik şanzımana göre daha ucuz olması ve çok yoğun trafikli ortamlarda sürekli debriyaja basmayacak olmanız. Dediğim gibi dezavantajları da bozulma potansiyeli olan ekstra elektroniklerin işin içine giriyor olması ve beklenmedik hareketler sırasında o kadar hızlı tepki verememe ihtimali. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce kullanışlı bir şey mi? Aracınızda böyle bir teknoloji olmasını ister miydiniz? Bunu aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Yorumların hepsini okumaya çalışıyoruz. Daha aynı zamanda çok daha basit pratik bilgiler için bizi Instagram hesabımızdan takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak ve kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoluk anlatacağım her şey bu kadardı. Hepiniz hoşça kalın. Arkadaşlar hala burada olanlarınız soldaki videoya tıklayarak YouTube'un sizin için en çok önerdiği videoyu izleyebilir. Onun altındakine tıklayarak da kanala en son yüklediğimiz videoya erişebilirsiniz. Aynı zamanda aşağıdaki Anlatan Adamlar logosuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.